Evet değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin gezi, tatil ve tanıtım kanalından size selamlar. Ben Mesut Adıgüzel. Ve bugünkü videomuz özellikle son yıllarda Türkiye'nin parlayan turizm şehirlerinden bir tanesi Bursa değerli arkadaşlar. Bununla ilgili gezilip görülecek yerler hakkında bilgi topladık. Ayrıca görsellerle de size tanıtmak istiyoruz değerli arkadaşlar. Videonun tamamında Bursa ile ilgili tamamen her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Ee, değerli arkadaşlar, ee, Bursa hakkında kısa bir bilgi verdikten sonra siz tanıtım videomuzu izlerken tek tek gezilecek yerleri açıklamalı olarak tanıtmaya devam edeceğiz. Ee, yaklaşık üç milyonluk nüfusu ile ülkemizin en kalabalık dördüncü şehri olan Bursa, sahip olduğu doğal ve tarihi zenginlikler kadar gelişmiş sanayisiyle de öne çıkıyor. Bursa gezilecek yerler konusunda ise ülkemizin en zengin eserlerine sahip şehirlerden bir tanesi. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey tarafından bin üç yüz altı yılında kuşatma altına alınan ve oğlu Orhan Bey tarafından bin üç yüz yirmi altı yılında fethedilen şehir, Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti bin üç yüz yirmi altı bin üç yüz altmış beş olma özelliğine sahip. Bu dönemin başlangıcı ile yapılan eserler günümüzde halen ilk günkü gibi heybetiyle şehirde duruyor. Tanıtmaya geçelim sırayla değerli arkadaşlar. Burası Bursa Kapalı Çarşısı değerli arkadaşlar. Ee, Kapalı Çarşı illaki birkaç kere duymuşsunuzdur. Osmanlı'nın eski başkenti olması nedeniyle Kapalı Çarşısı da hala göz alıcı. Eskiden beri süregelen alışveriş kültürü ve esnaf dayanışması yerini A V M'lere bıraksa da Kapalı Çarşı'da bu sıcak samimi ortam halen devam ediyor. Kapalı Çarşı, Uzun Çarşı, Aktarlar, Yorgancılar, Sipahiler, Sahaflar, Gelincik, Karacabey, Eski Bakırcılar, Çarşamba e, çarşılarıyla pek çok alışveriş imkanı sunuyor. Kuyumcuların ağırlıkta olduğu çarşıda gönül rahatlığıyla da döviz alıp satabiliyorsunuz.
Burası Balibey Han değerli arkadaşlar. on sekizinci yüzyılın önemli devlet adamlarından Niğbolu Sancak Bey Hamza Bey'in oğlu tarafından yaptırılan Balibey Han, Osmanlı'nın ilk üç katlı hanı olma özelliği taşıyor. Yenişehir'deki mescit ve imarethane gelir sağlaması için yaptırılan yapının altmış dört odası bulunuyor. Burası Ulu Cami değerli arkadaşlar. Evliya Çelebi'nin ifadesiyle Bursa'nın Ayasofya'sı olarak adlandırılan Ulu Cami, her ne kadar az bilinse de tüm İslam eserleri içerisindeki en kutsal mekanlardan birisi olarak kabul edilmektedir. İçerisindeki şadırvanı tüm uzay sisteminin e, oymacılıkla işlendiği hala sırrı çözülemeyen minberi ve sanatın doruğundaki hat eserleriyle Bursa'nın gözbebeğidir. Meşhur Karagöz ve Hacivat'ın inşaatında çalıştığı cami olarak da bilinir. Ee, burası Koza Han değerli arkadaşlar. Tarihi dokusu ile bir çay içmeyi bile huzurlu hale getiren ve dönüştüren Koza Han, Bursalıların çarşıya çıktıklarında uğradığı yegane yerlerinden bir tanesidir.
And the skies. Hold on, just let us escape and
Tabii ki burası Uludağ değerli arkadaşlar. Bunu unutmak da mümkün değil. Dünya çapında bir kayak tesislerine sahip olan ve ultra lüks pahalıyla meşhur Uludağ, Bursalılar tarafından genellikle piknik ve bilimum dağ yolu etkinliği amacıyla kullanılır. Sosyal mecralarda görülen I am Uludağ with five hundred eighty-eight others check-in gerçek bir Bursalı için yazın piknik, kışın ise kestane toplamaktan fazla bir şey ifade etmez. Burası Yeşil Türbe değerli arkadaşlar. Her ne kadar ismi yeşil olsa da dünyadaki en güzel turkuaz tonuna sahip olan türbe, İznik Çini sanatının da en nadide eserlerinden birisi olarak kabul ediliyor. İsminin yeşilliğini ise bulunduğu semt olan Yeşil'den alan türbe, bulunduğu mevki itibariyle de eski Bursa'yı buram buram yaşatıyor.
Burası teleferik değerli arkadaşlar. Dünyanın en uzun halatlı teleferik hattı olan Bursa Teleferik, özellikle kış döneminde Uludağ'a giden turistler tarafından çok kullanılıyor. Yazın ise yabancı turistler akın ediyor. Yerli turistler ve yöre halkı da manzarası ve hafta sonu dinlencesi için tercih ediyor. Burası Cumhuriyet Caddesi değerli arkadaşlar. Ulu Cami, Kapalı Çarşı, Altın Parmak gibi Bursa'nın <clears throat> en merkezi yerlerinin ortasında kalan Cumhuriyet Caddesi, nostaljik tramvayı ile eski tarihi kimliğine kavuşmuş durumda. İskender'den sonraki Bursa'nın en meşhur yemeklerinden olan pideli köftenin en güzel mekanlarında da ev sahipliği yapmaktadır. Burası Osman Gazi ve Orhan Gazi türbeleridir arkadaşlar. Tophane'de aynı bahçe içerisinde yer alan Osman Gazi ve Orhan Gazi türbeleri Bursa'nın zengin tarihinden günümüze ulaşan önemli yapılar olarak değerlendiriliyor. Gümüşlü Gümbet adıyla tanınan bir Bizans manastırının şapeli üzerine inşa edilmiş olan Osman Gazi'ye ait türbenin içerisinde toplam on beş sanduka bulunuyor. Orhan Gazi türbesinde ise kendisi, eşi, çocuklarındakinin dışında Yıldırım Beyazıt ve ikinci Beyazıt'ın oğulları mezarları yer alıyor. on dokuzuncu yüzyılda önce yangın ardındansa deprem felaketleriyle yıkıma uğrayan türbeler bin sekiz yüz altmış üç yılında Sultan Abdülaziz emriyle tamir edilerek günümüzdeki görünümlerine kazanmıştır. Burası Koca Çınar, Ağlayan Çınar olarak da bilinir. Uludağ yolunda bulunan Türkiye'nin en yaşlı ağaçlarından birisi olan Koca Çınar ile ilgili öncelikle size birkaç kısa bilgi vereceğim. Adını Osmanlı Devleti'nin ilk köylerinden alan İnkaya köyünden alan altı yüz yıllık çınar dünya çapında bir üne sahiptir. yedi yüz elli yıl olduğu da tahmin ediliyor. Yüksekliği otuz beş metre, çapı ise üç metredir. on üç ana kola ve dokuz nokta iki metrelik çevreye sahiptir. Bu heybetli çınarın dallarının kalınlığı ise üç dört metredir.
I just wanna.
Burası Cumalıkızık Köyü'dür arkadaşlar. Kınalı Kar dizisiyle üne kavuşmuş bu köy turistik açıdan Bursa'nın güzide yerlerinden. Cabbar Ağa'nın bastığı toprakları ziyaret edip gözleme ayran yapmayan bizden değildir.
Burası Irganda Köprüsü'dür arkadaşlar. Dünyada sadece Floransa, Venedik ve Bulgaristan'ın Lofça kentinde birer örneği bulunan dört çarşılı köprüden biridir. İçerisindeki geleneksel el sanatları dükkanları ile de ayrı bir önemi olan köprü, çay ve kahve içmek için ayrı bir güzelliğe sahip. Burası Soğanlı Botanik Parkı ve Hayvanat Bahçesi'dir arkadaşlar. Bursa'da gezilecek yerler arasında her yıl Uluslararası Lale Festivali'ne ev sahipliği yapan Soğanlı Botanik Parkı, Bursa Ovası'nı korumak ve halka bölgenin botanik çeşitliliğini anlatmak amacıyla bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dört yüz dönümlük araziye sahip olan parkta Japon, İngiliz ve Fransız bahçeleri gibi tematik alanların yanı sıra havuzlu konak, çift bacalı ev gibi tarihi yapıların aslına uygun kopyaları bulunuyor. Burası Gölyazı değil arkadaşlar. Eski adı Apolyont olan balıkçı kasabası. Fotoğraflarına özellikle kuş bakışı olanlara mutlaka birden fazla kez rastlamışsınızdır. Ulubat Gölü'ne doğru uzanan gölün çevresini tamamen sardığı da diyebiliriz. Eşsiz coğrafi güzelliğe sahip bir yarımada burası. Bir sürü filme, diziye ev sahipliği yapmış. Apollon krallığına başkent olmuş kentin mitolojide de ilginç bir öyküsü var. Zeus'un çocuğunu taşıyan Leto, çocuğunu doğurmak için bir kara parçası bulamaz. Hera'nın öfkesinden korkmayan bu ada Leto'yu da kabul eder ve Apollon'un dünyaya gelir. Apollon ışık ve aydınlık tanrısıdır. O yüzden de ada çiçeklere, her türlü bitkilere bürünmüştür. Burası Misiköy'dür arkadaşlar. İlk adının Misiye olduğu söylenen Misiköy'ün renkli mimarisiyle görülmeye değer bir yer. Misiköy bin dokuz yüz seksen dokuz yılında sit alanı olarak kabul edilmiştir ve Anadolu Efes'in gelecek turizmde projesiyle önemi giderek artmaktadır. Yöresel kıyafetlerin, köye özgü hediyelik eşyaların bulunduğu etnografya müzesinin görmenizi tavsiye ederim. Bu müzenin içinde küçük bir karagöz perdesi de yer alıyor. Köydeki en heyecan verici örnek oluşturan yerlerden birisi de çocuk kütüphanesi. Kütüphane içindeki kalabalık sevindirici, özellikle çocuklarınızla buraya gelip karşılıklı kitap okumanın keyfini çıkarın.
Burası Saltanat Kapısı değerli arkadaşlar. Bursa'nın tarihi semti Tophane'de yer alan ve Osmanlı'nın Bursa'ya giriş yaptığı kapı olan Saltanat Kapısı, Bursa'nın mistik havasının en güzel hissedildiği yer olsa gerek. Her cuma günü çalan Mehter Marşı'yla, ışık gösterileriyle kendinizi üç kıtanın hakimi hissetmek hiç de zor olmuyor. Burası Trilye değerli arkadaşlar. Sırasıyla, sırasıyla Misyalılar, Traklar, Antik Romalılar, Bizanslar ve Osmanlılar tarafından yerleşke olarak kullanılan Trilye, dokusu, korunmuş tarihi eserleri, sokakları ve bilhassa zeytiniyle ziyaret edilmesi gereken yerlerin başında gelir. Adını tiril tiril gezmekten mi aldığını bilmiyoruz ama yaz sıcaklarında esen efil efil imbatı her yerde devadır. Burası Su Uçtu Şelalesi arkadaşlar. Bursa ilinin Mustafa Kemal Paşa ilçesinde on sekiz kilometre uzaklıkta bulunan ve ilçenin içme suyu ihtiyacını karşılayan şelale, Bursa'nın ilçelerindeki doğal güzelliklerinin başında gelir. Burası Ulubat Gölü değerli arkadaşlar. Ramsar tarafından koruma altına alınmış bir göl olan Apolyont adı ile bilinen Ulubat Gölü, göç yollarında olmasından dolayı bir gölün sahip olduğu en fazla su kuşuna sahip olmasıyla da meşhurdur. Burası Tophane değerli arkadaşlar. Bursa'yı en güzel gören yerlerden birisi olan Tophane, girişindeki Osman Gazi ve Orhan Gazi türbeleriyle adeta başlı başına bir saygı duruşu niteliğinde. Bursa'nın her yerinden duyulan Ramazan topu atışlarının da yapıldığı yer olan Tophane'den ses duymadan oruçlarını açmayan Bursalıların sayısı hala daha hiç de az değildir. Burası Zafer Plaza değerli arkadaşlar. Bursalıların meşhur buluşma noktalarından biri olan namı diğer Zafer, yer altından birbirine bağlanan üç binasıyla adeta bir yeraltı A V M'sidir. Uzaylıların yapmadığı tek piramit olarak tarihe geçtiği de rivayet edilmektedir.
Burası Muradiye Külliyesi değerli arkadaşlar. Cami, hamam, medrese, imaret gibi bölümlerden oluşan Muradiye Külliyesi, kentin genişlemesine katkıda bulunmak amacıyla ikinci. Murat tarafından bin dört yüz yirmi beş bin dört yüz yirmi altı yılları arasında inşa ettirilmiştir. Başta ikinci. Murad'ınki olmak üzere sonradan eklenen on iki türbeyle birlikte İstanbul'dan sonra sarayların defnedildiği en büyük ikinci yer haline gelen külliyenin on altı odalı medresesi günümüze kadar tanı merkezi, hamamı ise engelli vatandaşların kullanabileceği bir tesis olarak kullanılıyor. Burası heykeldir arkadaşlar. Bursa'da gezilecek yerleri bu en bilindik üç semtle açmak istedim. Sırasıyla Altın Parmak'tan yukarı doğru çıkıp önce heykele, daha sonra set başına ulaşabilirsiniz. Bir zamanların en işlek yerleri, hatta Bursa denince ilk akla gelen bölgeden başlamamak olmazdı. Heykel Bursa'nın hala merkezi sayılıyor. Adını tam ortasında adliye binasının önündeki Atatürk heykelinden alan semt, Bursa'nın en köklü ve bilindik semti. Yakın zamanda neredeyse tüm iş dünyasının, alışverişin ve sosyal hayatın kalbi buradaydı. Ancak sonradan şehir çok merkezli bir şekilde büyüdü. Burası Emir Sultan Camii ve Külliyesi'dir arkadaşlar. Asırlık ağaçlarla çevrelenmiş olan Emir Sultan Camii ve Külliyesi, Sultan Mehmet Çelebi'nin tahta olduğu on beşinci yüzyılda Yıldırım Beyazıt'ın kızı Hundi Fatma Hatun tarafından kocası adına yaptırılmıştır. Çatısı sekizgen kasnakla desteklenmiş kubbeyle kapatılmış, dikdörtgen planlı tarihi yapının en fazla ilgi çeken kısmının ahşap işlemeleri ve çinileri oluşturuyor. Burası Bursa Arkeoloji Müzesi'dir arkadaşlar. Türkiye'nin alanındaki ilk tesislerinden birisi olan Bursa Arkeoloji Müzesi, bin dokuz yüz yetmiş iki yılına kadar Erkek Lisesi ve Yeşil Medrese konuklarını ağırlamış. bin dokuz yüz yetmiş iki yılından itibaren Reşat Oyal Kültür Parkı içerisinde üç bin beş yüz metrekarelik alana taşınan ve müzede on beş milyon yıl öncesinden fosil kalıntılar, Bitniya, Misya ve Bizans gibi bölgeye hükmetmiş medeniyetlere ait eserler sergileniyor.
Burası Bursa Kent Merkezi değerli arkadaşlar. Kent Müzesi. Ee, eski adliye binasında iki bin dört yılından beri faaliyet gösteren Bursa Kent Müzesi Atatürk Caddesi üzerindeki heykel meydanında yer alıyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Ekrem Hakkı Ayverdi tarafından yaptırılan binadaki müzede sergilenen arasında Osmanlı, e, altı Osmanlı padişahının balmumu heykelleri ve kentin yedi bin yıllık tarihini geçirdiği değişimler gözler önüne seren materyaller bulunuyor. Ayrıca müzenin bodrum katında el sanatları, birinci katında ise kent kültürüne yönelik sergilere yer veriliyor. Burası Karagöz Müzesi değerli arkadaşlar. Çekirge Caddesi üzerindeki anıt mezarın hemen karşısındaki Karagöz Müzesi belediyenin çalışmalarıyla iki bin yedi yılında ziyarete açılmış. Adı kent ile eş anlamlı hale gelen Karagöz ve Hacivat sanatını tüm incelikleriyle konuklarına aktarmaya amaçlayan ve müzede gölge oyununun tarihçesi panolar vasıtasıyla anlatırken orijinal tasvirler derlenen çeşitli koleksiyonlar da halka gösteriliyor. Burası Osmanlı Evi Müzesi'dir arkadaşlar. Muradiye semtindeki Osmanlı Evi Müzesi ikinci Murat Külliyesi'nden hemen karşısında bulunan ve on yedinci yüzyılda inşa edilmiş tarihi bir köşkte konuklarını ağırlıyor. Tavanındaki özgün kalem ve işlemeciliği gibi dönemin mimari anlayışını tamamen yansıtan yapının baş, baş oda, sofa ve harem odası gibi bölümleri dekoruyla bu odalara yerleştirilen mankenler ise kıyafetleriyle on yedinci yüzyılın yaşam biçimini konuklara aktarıyor. Üç katlı müzede sergilenen parçalar arasında çeşitli el işlemeleri, porselen ve ahşap ev eşyaları bulunuyor. Burası Tofaş Anadolu Arabaları Müzesi'dir arkadaşlar. Konsept bakımından ülkemizde ilk ve tek olma özelliğine sahip, e, olan Tofaş Anadolu Arabaları Müzesi, Koç Vakfı'nın finansal desteğiyle iki bin iki yılında ziyarete açılmış. Umurbey Mahallesi'ndeki eski bir ipek fabrikasında konuklarını ağırlayan müzede çift beygirli Bursa at arabasından günümüze modern araçlara geçiş kronolojik olarak sırasıyla anlatılıyor.
No, there ain't no stopping us.
Burası Bursaspor Timsah Arena Stadyumu değerli arkadaşlar. Şehirdeki herkesin tartışmasız bir şekilde gönülden bağlı olduğu Bursaspor'un yıllardır bitmemiş ancak nihayetinde tamamlanan stadyumudur. Hepsi bu kadar değerli arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve buna benzer videoların devamını da istiyorsanız e, paylaşıp beğenebiliyorsunuz. E, hepinize hoşça kalın.